Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki e, birinci bölüm. Arkadaşlar hani ben Zuba birinci bölüm yapmıştım ya, onu unutmadık sanma. iki yüz aboneye özel ikinci bölüm size gelecektir. iki yüz abone özel.
arkadaşlar bu arada bu arada arkadaşlar e, biz ileri oynuyoruz.
Hileli.
Bir şey demeyin bir de. Bak, bakın gördünüz mü?
Bizde normal de var, normal.
Çok güçlüyüz değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar şu an Wasp'a geldik. Birinci bölüm. E, biz bunun için Linux'tan başlasaydık kim bilir, zalim arkadaşlar bu arada. Kim bilir e, kaç bölüm sürerdi? Belki yüz doksan sekiz, pardon, abart.
Evet.
yüz doksan sekiz, iki yüz, bir kırk falan bölüm sürebilirdi arkadaşlar. Biz bunu yirmiye indirmek istiyoruz.
Evet.
E, tarihin yani bir Qafar ve Murad oyunda kanalının en şey e, neydi? En uzun bölümlü videosu e, şey olabilir bu arada arkadaşlar, oyun bölümü. Ama Shadow Fight iki şu an. Yok, Shadow Fight şu anlık Super Bear Adventure. Ama arkadaşlar Super Bear Adventure videolarının gelmesini istiyorsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Abone sayımızı e, iki yüz beş aboneye özel, yok iki yüz altı aboneye özel Super Bear Adventure çekeceğiz.
Arkadaşlar. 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 E, bu serinin devamı gelmek istiyorsanız e, abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o Lumberjack'miş, Lumberjack. O öyle bir ara ayak marş şeyi vardı.
Al.
Ayak ayakkabı.
Evet. Lumberjack.
Arkadaşlar altı gün video atmamızın sebebi e, uğraştık. Şey yaptık arkadaşlar, yani video fikri hiçbir şey bulamadık. En son Shadow Fight bulduk. Arkadaşlar eskilere dönülmesin için. Shadow Fight, Shadow Fight gidiyorum. Ya yeni başladık ben. Super Bear Adventure'la Shadow Fight ikide ikisi de seyre
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
beni benzetti.
Arkadaşlar bu arada hala kolu kırık.
Evet.
Bu ne biçim hareket?
Arkadaşlar e, belki yorumlarınızı da okuyabilirim bir gün. Yanlış.
Oo. Ben buz attığını bilmiyorum bu arada arkadaşlar.
İşte ben yeni aldım bunu. Sana gösterecektim. Ah şey de iki biraz ilerler. Arkadaşlar Roblox oynamamızı istiyor musunuz? Eğer istiyorsanız şey oynay şey oynayacağız. Neydi adı?
Ha, Süper Kahraman Tycoon mu? Tycoon. yirmi bir U.
Yok yok. Ee, Skibidi Toilet oyunları. Arkadaşlar şimdi bunu alalım. Ama yok ya. Oha yeni güç mü? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bunu aldım.
İyiyim.
Bunları boş ver. Ben şeyi güçlendireceğim arkadaşlar. Of baba pro. E şu neydi adı? Bu dayı. Tamam, bunu alacağım arkadaşlar. Hepsini alacağım ama bak şimdi yirmiye güçlendireceğim ama yirmi bir alayım. Bu yirmi kaçın? ikinin. O zaman ben bunu alayım. İyi. Neyse. Zümrüt yirmi bir yirmi bunu alayım. Ama zaten sihir olduğu için alıyorum mesela, bu çok iyi.
Bu da bu da, bunda da yaprak sihiri var.
Ya o zaman biz bunu yine güçlendirelim. Yeni büyü, küçük arı patlama. Hepsimiz güçlendirelim bütün büyüleri. Ama az büyü var, az çok. Şimdiki büyümüz bu olacak arkadaşlar. Seçelim şunu. Wasp ya ılgın vereceğim zaten. Wasp'ın tek kız koruması. Lynx'e de tek kız koruma var.
Arkadaşlar.
Hermet'te kız koruma yok. Kasap'ta var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu arada arkadaşlar e, siz Shadow Fight iki oynuyor musunuz?
Widow'da herhalde var. Shogun'da da olabilir. Titan'da yok. Oynay arkadaşlar oynayanlar yoruma ben yazsın. Oynamayan
Oyn
ee, yok oynamayanlarsa şey desin ya.
oynamıyorum. Oynamıyorum.
Dur bir düşüneyim. Oynamayanlarsa iki desin. Yok iki demesin. Oynamayanlarsa oynamay oynamıyorum desin. Oynayanlar varsa da oynuyorum desin. Gördün mü? Büyü çok iyi.
İki. İki.
Aa, ben turnuvada sandım kendimi bir an. Pardon arkadaşlar. O zaman iyi oynayacağım. O neydi ya? Şok geçirirsek çok kötü olur bak.
Oo.
Abla tamam abla. Abla perfect yazılacaktı ama ben izin vermedim.
Ablaya bak.
Şu çiçek büyüsü gelirse iyi olacak. Hadi gel. Neyse arkadaşlar şimdi bayağı baba pro oynayacağız.
Arkadaşlar bu arada bizim gerçek gücümüz o değil.
He. Turnuvada sandım diye bu bir oynadım arkadaşlar. Yanlış tarafına. Bak beni dövüyor ya.
Abla bizi dövüyor.
O ne ya arkadaşlar?
Abla, abla özür dileriz.
Öldük.
Evet öldük.
Şey de gitti zaten. O büyü olmasaydı saplamıştık bak.
Can da gitti. O büyük güçlerde olmasa da elektrik seç. O kadar olsun böyle.
Ya yeter ya.
Arkadaşlar bir, bir kere daha mı oynasak?
Dördüncü tur.
Yok.
Arkadaşlar öyle.
Turnuva oynuyorum arkadaşlar.
Oo üçlü.
Ama iki saat bunu bekleyemeyiz. Tamam arkadaşlar hazırız.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar like like atıyor, atmıyor, abone ve like atmıyorsunuz, görüyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın.
Onlar gördüğümüzü nereden çıkardın?
Görüyoruz işte, bakıyoruz.
Stüdyodan bakıyoruz da yani. Ya gerek yok arkadaşlar, zorlamayın.
Bu videomuzu istediğiniz kadar izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar Çınar Baba sıfır altı diye bir kanal tanıyor musunuz?
Evet.
Ona karşıyız şu anlık arkadaşlar.
Evet, şu an biz onlara e, şu an birinci kanal biziz galiba.
Şimdi kanal git e, o ama şeylerde şu Çınar Baba sıfır altı arkadaşlar.
Yerde birincisi.
E, o şeye on bir ay önce mi ne başlamış YouTube'a? Bak böyle yazıyor. Çınar Baba sıfır altı destek verebilirsiniz, vermeyebilirsiniz. E, şey şey on bir ay önce mi başlamış? yüz doksan altı idi. Şimdi zar zor yüz doksan üçe düştü ve çok bayağı zordu. Biz kaç ayda? altı ayda geldik değil mi arkadaşlar? altı ayda Çın Çınar'ı geçtik.
Yok, hiç vuramıyor adam sana.
Bir kere vurduk. O yüzden arkadaşlar bize desteğinizi görelim. Onun, ondan öndeyiz. Bir de Berko sıfır altı diye var. O, o, onu demeyelim zaten. üç yıl önce başla Evet.
Bu ne biçim kız?
üç yıl önce başlamış bin beş abone, bin elli abone falan. Ona biz çok bulaşmayalım.
Bu ne biçim kız? Çok saçma kız.
Berkay, Berko sıfır altıya ve Çınar Baba sıfır altıya e, burada selamlar. Buradan selamlar.
Çınar'a geçtik zaten. Orada öyle gerek yok. Biz yirmi dört abone.
Çınar'a geçtik diye demek değil ki saygısızlık yapacağız. Biz iyi bir kanalız.
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar şu YouTube bölümünde e, topluluk bölümünü açabiliriz isterseniz. Açalım mı arkadaşlar?
Çöp at. Evet arkadaşlar.
Topluluk bölümünde e, iki yüz aboneye özel bir şeyler yaparız hem arkadaşlar. Zor. Neymiş? Tamam bana ne?
Bunu yemek yiyeyim az olmaz. Bu çok kolay. Bu kız arkadaşlar.
Kız olduğunda bir şey olmuyor Murat.
Tamam işte burası çok güzel yermiş ha.
Gücüne ve miğferlerine bağlı. Bir şeyler uydurma.
Oha! Bu ne?
Bak miğferim yok. Bak o yüzden o kadar dövdü beni bu. Kolay sanmıştım ya. Yani bedenime veya ayağıma veya elime vurur diye sandım, gelip kafama vuruyor. Bu, bunu dediler mi? Yoksa görüp mü?
Ya yakın biraz tehlikeli. Tam bir silah ama yere düşündük acımamalı zaten.
Senden vurduğunda gebereceğim.
Ne vuramıyor? Kafaya vurma ya abla.
Abla özür dileriz.
Niye özür diliyormuşuz?
Şaka yaptım. Hayır hayır. Hayır bunu oynama yine.
Oynayalım.
Abi bu kızı geçemiyoruz daha biz.
Bana
Arkadaşlar değil mi?
güçlendirilirim. Aa, ne oldu kızım?
Oha. Oha.
İşte şokunu alırım. O ama öyle gerçek gerçek hayatta böyle bile olmuyor.
Ama
Bu ne arkadaşlar ya?
gerçek hayatta şöyle bir çökme, bir yumruk böyle şeyler yok ki. Kim olsa ben diyeceğim.
Arkadaşlar eğer altı altı hak derse biz ne yapacaktık Allah Allah.
Arkadaşlar e, altı yüz abone
Bunu kaybedelim veya kazanalım, video bitirelim artık yani.
arkadaşlar altı altı yüz altı.
iki yüz abone iki dur. Yani iki yüz aboneye özel şey yaptım. iki yüz aboneye özel ee, Zuba altı like özel Süper Bey Adventure.
Evet arkadaşlar. Bu maçı yenemeyiz.
Neyse arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Biz güzel bir kanalız. Hoşçakalın. Bok. Neyse.
O ben no.
Obello video bitmiştir.
He he.
Hey hey.